Şimdi bütün çatalınızı, neyiniz varsa sakince masaya bırakıyorsunuz. Hep beraber pikniğe gidiyoruz.
Ya, vur amca oğlum vur!
Ya nasıl, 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 nasıl?
Bir şey mi oldu abi?
Benim o kan emiciler her şeyi ele geçirmişler.
Oğlum bunlar kaç kişi gelmiş lan ordu gibi?
Bir de bizimkine bak, sıska gibi la.
Ben bir daha Taner'i, Güneş'i, Ali'yi göremeyecek miyim? Keşke. Daha çok baksaymışım sevdiğim her şeye, herkese.
Neymişsin, niye öyle bakıyorsun?
Ne kadar güzelsin Taner. Yüzün, gözlerin, gülüşün.
İnsan belki de teslim olmalı kızım. Teslim olmalı. Çünkü kaderin önüne geçilmiyor.
Ama baksana yıl katları geçiyor.
Gönül Dağı Cumartesi günü T R T bir'de.